Bugünkü mücadeleye Seza Çimento Elazığspor şu kadroyla çıkıyor. Kalede Muammer Yıldırım var. üç Ömer Çakı, beş Ercan Coşkun, sekiz Hakan Yavuz, on Beykan Şimşek, yirmi Maksut Taşkıran, otuz iki Mehmet Yılmaz, otuz beş Alpay Koldaş, altmış bir Halil İbrahim Sönmez, altmış altı Mikail Koçak, doksan yedi Fuat Bavuk. Ve Adana sıfır bir F K'nın kadrosu. Taha Cengiz Demirtaş, üç Fatih Özkan, beş Yiğit Demir, sekiz Furkan Özyapı, on Okan Derici, on bir Deniz Taşkan, on üç Ömer Önder, on yedi Hasan Çelik, kırk Ömer Kuşan, kırk dört Burak Bilgen, doksan yedi Muhammed Beşir. Teknik direktör Bekir İrtegün. Adana sıfır bir F K'da onun da takımıyla birlikte ilk resmi maçı olacak. Maçın hakemi şu anda ekrana geliyor. Abdullah Ayıldız, Kocaeli bölgesi hakemi. Yardımcıları Erdi Abdülmecit Sayar ve Hakan Dursun. Mücadelenin dördüncü hakemi Beratcan Taşkesen sevgili futbol severler. Ve ilk düdük geliyor. Adana sıfır bir F K'nın vuruşuyla Elazığ'da ilk kırk beş dakika başladı. Her iki takıma başarılar diliyoruz. Bu arada sezona on yedi transfer yaparak başladı Adana sıfır bir F K. Bu arada savunmanın arkasına atılan top ve top filelerde gol! Ancak maçın hakeminin düdüğü var. Offside. Yardımcı hakem Erdi Abdülmecit Sayar'ın bayrağı havada. Karar offside. Yeniden ekrana geliyor Hakan Yavuz'un pası. Savunmanın arkasına Beykan sarkmıştı. Ancak kalkan bayrak var. Fatih. Fatih topla birlikte ilerledi. Savunmanın arkasına doğru ceza alanı içerisi, kaleci çıktı. Ve penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi. Ve öne geçme şansı deplasmanda Adana sıfır bir F K için. Muhammed topun gerisinde. Muhammed Beşir. Muhammed Beşir vuruyor ve top ağlarda gol. bir sıfır öne geçiyor Adana sıfır bir F K. onuncu dakika. Takımı adına sezonun ilk golünü kaydetti. İlk penaltı vuruşu ve ilk gol. Muhammed Beşir yirmi sekiz yaşında, İskenderunspor'dan transferi ve takımının ilk resmi maçında takımının formasıyla ilk golüne imzasını işte bu şekilde atıyor. Hakan durdurdu topu.
Pası kısa düştü ve araya giren isim Ömer Kuşan. Ömer bırakıyor Okan Derici. Okan'ın yerden pası Muhammed. Alpay girdi araya. Yeniden Muhammed'e doğru. Şut pozisyonu Muhammed düzeltti. Önünü açtı. Vuruşu kaleci Muammer. İki güzel hareket. İşte bu bireysel çabası. İyi vurdu. Muammer'den aynı güzellikte kurtarış. Bir başka açı. İkinci gole çok yaklaştı Adana sıfır bir F K. Halil İbrahim kontrol etti. Halil İbrahim bıraktı. Ceza alanı içerisi. Mehmet yatarak müdahale, penaltı. Bir kez daha beyaz noktayı gösteriyor maçın hakemi. Bu defa Elazığspor lehine. Mehmet Yılmaz görüntüde, işte bu ara pas ve Denizhan'ın müdahalesi. Karar penaltı. Eşitlik golüne çok yakın Seza Çimento Elazığspor. Taha kalesinde dikkatli. Beykan Şimşek geliyor. Beykan, Beykan'ın vuruşu ve top ağlarda bir bir. Eşitliği sağlıyor Seza Çimento Elazığspor Beykan Şimşek'le. Dakika kırk. İşte Beykan Şimşek. Beykan'ın penaltı vuruşu yeniden ekranda. Top ve kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor Beykan Şimşek. Skorda eşitlik var Elazığ'da. Hakan topla buluştu. Önünde bir boşluk var. Hakan, Furkan geldi karşısına, bıraktı. Maksut, Maksut'un pası derinlemesine, bayrak kalktı Halil İbrahim için offside. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. Elazığ'da ilk yarı sonucu bir bir. İlk düdük geliyor ikinci kırk beş dakika için Elazığ'da. Her iki takıma da bir kez daha başarılar diliyoruz. Okan baktı kaleye, sol ayak. Okan bir ver kaç. Şut pozisyonu. Vuruş savunmaya çarptı ve top ağlarda. Evet, gol. Çok ilginç bir pozisyon. Öne geçiriyor Adana sıfır bir F K'yı bu şut. Pozisyonu yeniden izliyoruz. Gol pozisyonunu. Bu şut savunmaya çarpan top kaleciyi yanıltıyor ve iki bir öne geçiyor Adana sıfır bir F K.
Adana sıfır bir F K'nın golünü bir de bu açıdan izleyelim. Evet, Mehmet'in sırtına çarpan top kaleci Muammer'i yanıltıyor. Ve yeniden öne geçiyor Adana sıfır bir F K elli altıncı dakikada gelen bu golle. Furkan golü kaydeden isim. Hakan bıraktı Halil İbrahim. Pası Fuat ceza alanı içerisine giriyor. Fuat, Fuat vurdu, gol! Skora eşitlik geliyor. Karşılıklı goller Elazığ'da. Fuat Bavuk bir dakika sonra golü buluyor Elazığspor. Seza Çimento Elazığspor'un golü. Fuat işte böyle geçti rakibini ve topu filelerle buluşturdu Fuat Bavuk. Bir başka açı. Karşılıklı goller. Halil İbrahim yine savunmanın arkasına. Fuat Bavuk! Bu defa öne geçiyor Elazığspor. İki defa geriye düştüğü maçta yine Fuat Bavuk öne geçiyor. Bordo beyazlı ekip. üç gol sığdı bu bölüme. Halil İbrahim'in derinlemesine pası. Yine savunmanın arkasına sarkan isim Fuat Bavuk. Tekrar tekrar izliyoruz. Elazığspor öne geçiren gol. Hep Adana öne geçmişti. Bu defa Seza Çimento Elazığspor öne geçiyor. üç iki. Uzun bir taç atışı kullanacak. Arkadaşlarının içeriye doğru girmelerini işaret etti. Kullanıldı taç atışı. Muhammed aşırdı. Furkan'la birlikte yükseldi Alperen. Bu arada uzaktan bir vuruş. Penaltı noktası üzeri top ağlarda. Evet, gol! üç üç. Eşitlik geliyor sevgili seyirciler. Bir anda durdu Elazığspor savunması. Bir offside beklentisi vardı ama Ömer Kuşan durmadı. altmış dörtte skor üç üç oluyor. Yeniden pozisyon ekranda. Ömer'in şutu, Ömer Önder ve orada top Ömer Kuşan'ın önünde kaldı. Şimdi Muhammed. Muhammed ceza alanı içerisi, kafa vuruşu ve gol! Deniz Taşkan! dört üç öne geçiyor Adana sıfır bir F K. yetmiş dördüncü dakika.
İşte Muhammed perdeyi açan isimdi. Bu defa asist yapıyor. Ve harika bir kafa vuruşu Denizhan Taşkan. Gol farklı ekranla, farklı açılardan geliyor ekrana. Ömer Okan ceza alanı içerisi. Okan çaprazdan vurdu. Kaleciden dönen top dışarıya gönderiyor. Ömer Önder. İşte bu güzel hareketi Okan'ın ve şutu. Muammer'den dönen top ve müsait pozisyonda topu dışarıya gönderiyor Ömer Önder. Hakan. Şimdi Halil İbrahim'in önüne bir boşluk var önünde. Halil İbrahim buluştu topla ceza alanı dışarısına doğru. Beykan ve gol! dört dört, sekseninci dakika. Toplam sekiz gol. dört dört eşitlik. Beykan kendisinin ve takımının ikinci, kendisinin ikinci takımının dördüncü golünü işte bu şekilde kaydediyor. kırkıncı dakikada penaltıdan takımına eşitlik golünü getirmişti. Bu defa da üç üç sonrası yine eşitlik golü Beykan'la geliyor. Skor dört dört. Alpay yükseklik kazandırdı. Ömer koşuyor. Zahit Ömer, top dışarıda. Bakıyorum korner. Dördüncü köşe vuruşu olacak bu. Elazığspor'un pozisyon yine ekrana geldi. Az önceki Zahit Ömer mücadelesi ve köşe vuruşunu Beykan kullanıyor. doksan artı altı son duraklama dakikası. Beykan kullandı. Kaleci Taha rahatlıkla kontrol etti Taha topu. Ve eliyle de topu Denizhan'ın önüne doğru gönderdi. ikiye iki pozisyon, savunmada az adamla yakalandı Elazığspor. Denizhan hızla geriye dönüyor Elazığspor savunması. Denizhan da tabii arkadaşlarına bakıyor ama kimse gelmedi yardımına. Ve bu arada Denizhan'a yapılan hareket faul. Son şans Adana sıfır bir F K için son şans olabilir. Maçtaki son şans olabilir bu aynı zamanda. Kaleye doğru savunma uzaklaştırıyor. Şut pozisyonu vurdurmadılar ve bu arada son düdük geliyor sevgili futbol severler. Toplam sekiz gol izlediğimiz maçta kazanan yok. Seza Çimento Elazığspor dört, Adana sıfır bir Futbol Kulübü dört.